Sana aptallığın sadece zeka eksikliği olmadığını, aslında çok daha tehlikeli bir şey olduğunu söylesem ne dersin? Öyle bir güç ki zeki insanları bile yıkım aracına dönüştürebiliyor. Ya medeniyetin en büyük tehdidi, kötü insanların kötü şeyler yapması değil de sadece düşünmeyi bırakmış sıradan insanlar olsaydı? Bir düşün. Birden fazla diploması olan ünlü bir bilim insanı bir anda tehlikeli yalanlara inanmaya ve onları yaymaya başlıyor. Merhametli bir öğretmen zararlı ideolojileri savunur hale geliyor. Sevgi dolu bir anne ya da baba çocuklarını riske atan kararlar alıyor. Bu insanlar kötü değil. Hepsi zeki, iyi niyetli kişiler. Ama Dietrich Bonhoeffer'ın aptallığın gücü dediği şeyin kurbanı olmuşlar. Ve işin korkutucu tarafı şu, bu sadece başkalarının başına gelen bir şey değil. Bu, senin ya da benim gibi insanların başına geliyor. Bu sadece felsefi bir düşünce değil. bin dokuz yüz altmış bir yılında Stanley Milgram, Yale Üniversitesi'nde meşhur bir itaat deneyini yaptı. Sıradan gönüllülere bir otorite figürünün talimatıyla başka bir kişiye gittikçe artan elektrik şokları vermeleri söylendi. Karşılarındaki kişinin çığlıklarını duymalarına rağmen katılımcıların yüzde altmış beşi ölümcül olabilecek seviyede şok vermeye devam etti. Bunlar ne sadisti ne de akıl hastası. Hepsi sadece geçici olarak kendi ahlaki kararlarını bir kenara bırakmış sıradan insanlardı. Bonhoeffer da Nazi Almanya'sında bizzat bunu gördü ve insan doğasıyla ilgili belki de en rahatsız edici teorilerden birini geliştirdi. Ama detaya geçmeden önce sana bir soru. Hiç sadece çevrendeki herkes öyle düşünüyor diye sen de bir şeye inandığın oldu mu? Bu soruyu bir kenara not et. Çünkü bu modern çağın en önemli psikolojik bulgularından birine ışık tutabilir. Bir Alman rahibi olarak toplumunun gözleri önünde nasıl değiştiğine tanıklık etti. bin dokuz yüz altı yılında entelektüel bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası dönemin tanınmış psikiyatrist ve nörologlarından biriydi. Bonhoeffer'in eğitime ve aklın gücüne güvenmesi için her türlü nedeni vardı. Ancak Nazi Partisi iktidara geldiğinde insan aklına olan inancı yerle bir oldu. Alman halkının eğitimli, kültürlü, hatta dindar insanların inandıkları değerlerle tamamen çelişen bir rejimi nasıl desteklemeye başladığını dehşetle izledi. Bu insanlar kolayca kandırılabilecek cahil kalabalıklar değildi. Bunlar profesörlerdi, doktorlardı, din adamlarıydı, entelektüellerdi. Kendi akıllarını bile bile teslim eden insanlardı. bin dokuz yüz kırk üçte Hitler'e düzenlenen suikast planına karıştığı için idamını beklerken bir hapishane hücresinden yazdığı yazılar arasında belki de en çarpıcı olanı şuydu.
Aptallığa karşı savunmasızız. Ne protestolar işe yarar, ne de zor kullanmak, mantıklı açıklamalar duyulmaz bile. Bu sözleri bu kadar ürkütücü yapan sadece savaş zamanı olması değil, söylediklerinin netliği ve doğruluğuydu. Bonhoeffer şunu fark etmişti. Kötülük, doğası gereği bir şekilde kendini belli eder. Rahatsızlık yaratır, direnç doğurur ve en sonunda çöker. Ama aptallık öyle değildir. Aptallık kendini doğru ve iyi bir şey sanır, bu yüzden düzeltilmesi neredeyse imkansızdır. Belki de Bonhoeffer'ın en derin ve isabetli tespiti, aptallığın iktidar yapılarına nasıl hizmet ettiğiydi. Kötü niyetli insanlar yaptıkları şeyin yanlış olduğunu bilir, bu da zamanla içsel çatışma ve çöküşe yol açar. Ama işlevsel aptallık dediğimiz durumda olan insanlar yaptıkları şeyin iyi olduğuna inanırlar. Bu yüzden eleştiriye ve değişime tamamen kapalıdırlar. Ve bu durum tesadüf değildir. Artık yöneticilerin veya güç sahiplerinin bilgiyi sansürlemesine bile gerek kalmamıştır. Tek yapmaları gereken şey, insanların bilgiyi dürüstçe değerlendirmesini zorlaştıracak bir ortam yaratmaktır. Bonhoeffer'ın burada aptallık derken kastettiği şey düşük zeka ya da eğitim eksikliği değildi. Çok daha karmaşık bir şeyi tarif ediyordu. Bilerek görmezden gelmek ya da düşünme yetisini askıya almak gibi bir durumu. Hapishaneden yazdığı mektuplardan birinde şöyle diyordu. Aptal kişi genellikle inatçı olsa da onun aslında bağımsız bir birey olmadığını unutmamak gerekir. Onunla konuşurken sanki karşında bir insan değil de onu ele geçirmiş olan sloganlarla, ezberlenmiş laflarla muhatap oluyormuşsun gibi hissedersin. İşte Bonhoeffer'ın teorisini bu kadar sarsıcı yapan şey de tam olarak buydu. Bonhoeffer'a göre aptallık çoğu zaman bireysel yetersizliklerden değil, insanın bağımsız düşünmesini zorlaştıran ve bedeli ağır olan sistemsel baskılardan kaynaklanır. Gerçek şu ki, içinde yaşadığımız ekonomik düzen bizi düşünmek yerine kestirme yolları seçmeye zorluyor. Sosyal medya şirketleri insanların mantıklı düşünüp sorgulamasından değil, duygusal tepkiler vermesinden para kazanıyor. Haber siteleri derin analizlerle değil, öfke uyandıran manşetlerle tıklanma rekorları kırıyor. Politikacılar karmaşık çözümlerle değil, basit sloganlarla seçim kazanıyor. İnsanlar birden fazla işte çalışıyor, borçla boğuşuyor, sürekli bilgi bombardımanına maruz kalıyor. Ve böyle bir ortamda düşünmeyi bırakmak adeta bir hayatta kalma stratejisine dönüşüyor. Ekonomistler buna rasyonel cehalet diyor. Yani insanlar karmaşık meseleleri anlamaya çalışmak yerine onlardan uzak durmayı daha mantıklı buluyor. Ama bu bireysel mantıklı tercihler topluca bir akılsızlığa yol açıyor.
Bonhoeffer'in Nazi Almanya'sında çıplak gözle gördüğü şey tam da buydu. Ortada yalnızca bireysel tercihler değil, düşünmeyi imkansızlaştıran bir sistem vardı. Ve en tehlikelisi şu, beynimiz bu koşullara uyum sağlamak üzere çalışıyor. Ekonomik sistemler bizi düşünmeden hareket etmeye iterken, zihnimiz de bu kısa yolları kabullenmeye hazır bekliyor. bin dokuz yüz ellilerde Leon Festinger'in araştırmaları, insanların kendi inançlarına ters düşen bilgilerle karşılaştıklarında, beyinlerinin bu bilgileri reddetmeye meyilli olduğunu ortaya koydu. Ama Bonhoeffer'ın çok daha önce fark ettiği ve psikolojinin sonradan doğruladığı şey şuydu. Bu zihinsel savunma, özellikle stres altındayken, yorgunken ya da ekonomik güvenceden yoksunken çok daha güçlü hale geliyor. Yani tam da bugünün dünyasında sistemin bizi soktuğu halde. Bonhoeffer, aptallığın sadece bireysel değil, aynı zamanda toplumsal bir sorun olduğunu da fark etmişti. Yani bir kişi tek başınayken mantıklı ve sorgulayıcı olabilirken, bir grubun parçası olduğunda bu yetilerini kolayca kaybedebiliyor. Bu tespit döneminin çok ötesindeydi. bin dokuz yüz ellilerde Solomon Asch'ın yaptığı deneyler Bonhoeffer'ın gözlemlerini birebir doğruladı. Deneyde bir grup insana bariz şekilde yanlış cevaplar verdirildiğinde, katılımcıların yüzde yetmiş beşi en az bir kez gruba uyum sağladı. Bildikleri doğrunun tersine olsa bile. Şimdi bu durumu dijital çağda düşün. Sosyal medya algoritmaları insanları kendi görüşlerinin yankılandığı dijital baloncuklara hapsediyor. Ve bu dönüşüm artık her zamankinden daha kolay. Araştırmacıların iki bin on sekizde yaptığı bir çalışmaya göre yalan haberler sosyal medyada doğru bilgilerden altı kat daha hızlı yayılıyor. Peki neden? Çünkü yalanlar çoğu zaman karmaşık gerçeklerden daha duygusal, daha tatmin edici geliyor. Bir kişi kendi bakış açısını doğrulayan yanlış bir bilgiyi paylaştığında aslında dikkatli düşünmek yerine zihinsel kestirme yolları ödüllendiren bir sistemin parçası haline geliyor. Algoritma ona benzer içerikler göstermeye devam ediyor. Ve zamanla farkına bile varmadan bilgiyle değil, sadece kendi inandıklarıyla çevrili bir bataklıkta yaşamaya başlıyor. Hiç sosyal medya akışında sürekli görmek istediğin şeyleri gördüğünü fark ettin mi? Bu bir tesadüf değil. Bu, bilinçli cehaletin tasarlanmış, otomatikleştirilmiş ve kar getiren hali. Tarih boyunca bu kalıbın tekrar tekrar işlediğini görüyoruz. Salem cadı davalarını şeytani kişiler değil, komşularını koruduğunu düşünen dindar insanlar yürüttü.
bin dokuz yüz ellilerdeki McCarthy dönemini, yani Kızıl Korku'yu kötü niyetli komplocular değil, demokrasiyi savunduğuna inanan vatansever Amerikalılar destekledi. Her iki durumda da zeki ve eğitimli insanlar grup baskısı ve duygusal güvenlik uğruna eleştirel düşünmeyi bir kenara bıraktı. Peki, hem beynimiz hem sistem bize karşı bu kadar avantajlıysa bu tuzaktan nasıl kurtulacağız? Bonhoeffer'a göre bu, yalnızca bedeli olan bir lütufla mümkün. Yani acı verse bile yalnız bıraksın ya da tehlikeli olsun fark etmeksizin bağımsız düşünmeyi bilinçli olarak seçmekle. Ama artık biliyoruz ki bu sadece toplumsal baskıyla verilen bir mücadele değil. Bu aynı zamanda milyonlarca yıllık evrime ve milyar dolarlık algoritmalara karşı da bir savaş. Bireysel düzeyde ise psikologların entelektüel alçak gönüllülük dediği özelliği geliştirmemiz gerekiyor. Yani bildiklerimizin her zaman eksik, hatta bazen yanlış olabileceğini kabul etmek. Bu da şunu gerektiriyor. İnançlarımızı test etmek için kendi fikirlerimize ters düşen bilgileri bilinçli olarak okumalıyız. Sırf kendimizi rahatsız etmek için değil, inandıklarımızın gerçekten savunmaya değer olup olmadığını görmek için. Zihinsel teslimiyete karşı her gün uygulayabileceğimiz bazı somut alışkanlıklar var. Birincisi, zihinsel sürtünmeyi alışkanlık haline getir. Her hafta seninle aynı fikirde olmayan insanların yazılarını ya da konuşmalarını dinlemeye zaman ayır. Amacın fikrini değiştirmek değil, fikrinin gerçekten eleştiriye dayanıp dayanmadığını test etmek. İkincisi, üretken cehaleti kucakla. Bir şeyden yüzde yüz emin olduğunda kendine şu soruyu sor. Bu fikrimi değiştirecek ne tür bir kanıt görsem gerçekten fikrimi değiştirirdim. Cevabın hiçbir şeyse bu büyük bir tehlike işaretidir. Üçüncüsü, paylaşmadan önce yavaşla. Bir içeriği paylaşmadan önce sadece altmış saniyeni ayır ve güvenilir, bağımsız bir kaynaktan doğruluğunu kontrol et. Bu kısa duraklama, algoritmaların duygusal tepkilerle seni yönlendirmesini engelleyebilir. Ve son olarak, bilmiyorum demeyi öğren. Bir konuyu gerçekten bilmiyorsan bunu açıkça söyle. Çünkü bilgiye dayalı alçak gönüllülük, özgüvenli cehaletin ödüllendirildiği bir dünyada radikal bir eylemdir. Ama unutma, bireysel alışkanlıklar önemli olsa da tek başına yeterli değildir. Aynı zamanda yapısal dönüşümlere ihtiyacımız var. Zihinsel dürüstlüğü daha kolay, daha erişilebilir ve daha ödüllendirici kılacak sistemsel değişimlere. Peki bu ne anlama geliyor? Artık sadece bireysel farkındalık değil, yapısal dönüşümler de şart. Her şeyden önce sosyal medya platformlarının algoritmalarını nasıl çalıştırdıklarını açık ve şeffaf biçimde kamuoyuyla paylaşmaları gerekiyor.
Hangi içerik neden öne çıkarılıyor? Kullanıcılar neye göre yönlendiriliyor? Bu soruların cevabı karanlıkta kalmamalı. Toplum genelinde kaynak değerlendirme ve bilgi okuryazarlığı konularında eğitim seferberlikleri başlatılmalı. Sadece çocuklara değil, her yaştan bireye yönelik kapsamlı medya okuryazarlığı kampanyalarına ciddi bütçeler ayrılmalı. Çevrim içi sistemler, fikir çatışmalarını körüklemek yerine zihinsel alçakgönüllülüğü ve yapıcı diyaloğu teşvik edecek şekilde yeniden tasarlanmalı. Ve belki de en hayati adım şu: İnsanları zihinsel kestirme yollara zorlayan ekonomik stres faktörleri azaltılmalı. Çünkü bir kişi sağlık, barınma ve iş güvencesi gibi temel ihtiyaçları için kaygılanmak zorunda değilse, zihninde karmaşık konulara yer açabilir. Düşünebilmek bir ayrıcalık olmamalı. Bonhoeffer'ın ortaya koyduğu teori, kendi dönemi için olağanüstü bir içgörüydü. Ancak onun göremediği bir boyut vardı. Bu sadece ahlaki bir çöküş ya da toplumsal baskı değil. Aynı zamanda biyolojik bir zaaf meselesi. Modern nörobilim bize rahatsız edici bir gerçeği gösteriyor. Beynimiz kısa yolları seven, konforu arayan ve zihinsel çaba gerektiren süreçlerden kaçınan bir yapı içinde evrimleşmiş. Yani işlevsel aptallığa düşmeye yatkın olacak şekilde kodlanmışız. Bonhoeffer, propagandanın gazete ve radyolar aracılığıyla yayıldığı bir çağda yaşıyordu. Biz ise bundan çok daha karmaşık ve sinsi bir dönemdeyiz. Artık algoritmalar hangi psikolojik düğmelere basmaları gerektiğini biliyor. Ve şimdi gerçeği bile taklit edebilen yapay zeka destekli deepfake'lerin eşiğindeyiz. Tehlike sadece büyümüyor. Doğrudan zihnimizin yapısına, düşünme biçimimize saldırıyor. Bu artık yalnızca Nazi Almanya'sındaki propaganda sorunuyla ilgili değil. Bu, senin beyninin nasıl çalıştığıyla ilgili. Zihnimiz doğruluktan çok hıza öncelik verecek şekilde evrimleşti. Tanıdık seslere, yabancılardan daha fazla güvenmek ve zaten inandıklarımızı doğrulayan bilgileri seçip görmek üzere programlandık. Bunlar bir zamanlar hayatta kalma içgüdüsünün parçasıydı. Atalarımız için bir saniyelik tereddüt ölümle sonuçlanabilirdi. Ama işin en rahatsız edici yanı şu: bu zaaf hepimizde var. Ne kadar zeki olduğumuzu, ne kadar eğitimli ya da bilinçli olduğumuzu düşünürsek düşünelim, bu mekanizma hepimizi etkiler. Bonhoeffer'ın dikkat çektiği şey tam da buydu. İnsanlar tehdit altında, stresli ve belirsizlik içindeyken Karmaşık gerçekleri sade, net ve otoriter anlatılara indirgeme eğilimindedir. Ama bugün durum çok daha tehlikeli. Artık yalnızca insan kaynaklı manipülasyonla değil, zihinsel zaaflarımızı cerrah hassasiyetinde analiz eden yapay zeka sistemleriyle karşı karşıyayız. Her tıklaman, her duraksaman, her duygusal tepkin hepsi toplanıyor. Ve hepsi senin özgür düşünme kapasitenin aleyhine işleyen birer algoritmik mühimmata dönüştürülüyor. Bu sürecin ne kadar sinsi olabileceğini Covid on dokuz döneminde açıkça gördük. Doktorlar, mühendisler, avukatlar, yani analitik düşünebilen insanlar bile aşılar ve tedavilerle ilgili çoktan çürütülmüş teorilere inandı. Bunları paylaştı. Bu bir zeka eksikliği değildi. Bu, benzeri görülmemiş bir baskı altında yaşanan entelektüel bağımsızlık çöküşüydü. Bonhoeffer ise bu bağımsızlığı ne pahasına olursa olsun korudu ve bunun bedelini hayatıyla ödedi. dokuz Nisan bin dokuz yüz kırk beşte Almanya teslim olmadan sadece haftalar önce idam edildi. Son sözleri bir mahkum arkadaşının aktardığına göre şunlardı: "Bu benim için son ama yaşamın başlangıcı." Bonhoeffer'ın mücadelesi sadece bir siyasi direniş değildi. O, insan düşüncesinin mümkünlüğünü savunuyordu. Çünkü bir insan bağımsız düşünmeyi bıraktığında tam anlamıyla insan olmayı da bırakır. Kendi ifadesiyle o artık kendi ipleri başkalarının elinde bir kukladır. Peki, onu bugün bu kadar önemli kılan soru ne? Kim direnir? Toplumun baskısı boğucu hale geldiğinde, doğruyu düşünmek cesaret istediğinde ve konforlu yalanlar gerçeklerden daha ucuz olduğunda kim ayakta kalır? Cevap ne zekada ne eğitimde. Cevap her gün verilen küçük ama kritik bir kararda saklı. Emin olmak yerine merak etmeyi seçmek, konforu değil gerçeği aramak. Tepki vermek yerine düşünmeyi tercih etmek. Bunlar kahramanlık gibi görünmeyebilir. Ama herkes vazgeçtiğinde sıradan alışkanlıklar bile olağanüstü hale gelir. Ve trajedi şurada başlar. Zihinsel teslimiyet çoğu zaman özgürlük gibi hissettirir. Çünkü düşünmek zahmetlidir. Zihinde birbiriyle çelişen fikirleri taşımak rahatsız eder. Ve önemli bir konuda yanılıyor olabileceğini kabul etmek acıtır. Ama Bonhoeffer der ki, bu rahatsızlık insan kalmanın bedelidir. Çünkü düşünmeyi bıraktığımız bir dünyada bağımsız düşünmek artık radikal bir eylemdir. Ve belki de en rahatsız edici gerçek şu, hepimiz işlevsel aptallığa açık hale gelebiliriz.
Ben bundan etkilenmem dediğimiz an zaten etkilenmeye başlamışızdır. Zihinsel özgürlük dış düşmanlara karşı değil, kendi zihnimizdeki uyuşukluğa karşı bir farkındalık savaşına dönüşür. Bonhoeffer'in aptallık teorisi bu yüzden sarsıcıdır. Çünkü doğrudur. Her yerde görüyoruz. Zeki insanlar apaçık yanlışlara inanıyor. Eğitimli bireyler felaketlere yol açacak kararlar alıyor. İyi niyetli insanlar kendi değerleriyle çelişen sistemleri savunuyor. Sorun zeka değil, sorun sistemlerin düşünmeyi değil, kestirme yollara sapmayı ödüllendirmesi. Ama bu tablo içinde gerçek bir umut var. Aptallık bir seçimse reddedilebilir. Yapısal nedenleri varsa sistemler değiştirilebilir. Zihinsel yüklenmeden kaynaklanıyorsa düşünmeyi kolaylaştıran ortamlar yaratılabilir. Eleştirel düşünceyi bir kas gibi düşün. Başta zordur ama güçlenmek için şarttır. Nasıl ki antrenmansız maraton koşamazsak, entelektüel disiplin olmadan bilgi çağında sağ kalamayız. Çünkü zihinsel kaslar da kullanılmazsa körelir. Bir dahaki sefere bir konuda kesin emin olduğunu düşündüğünde, çelişkili bir bilgiyi anında reddettiğinde, tüm cevaplara sahip olduğunu hissettiğinde, Bonhoeffer'in uyarısını hatırla, işlevsel aptallık büyük bir gürültüyle gelmez. Sessizce kulağına fısıldar, zaten bilmen gereken her şeyi biliyorsun. Ve işte o anda bir seçimin olur. Zihnini kesinliğin konforuna mı teslim edeceksin, yoksa entelektüel bağımsızlığın zorlu ama onurlu yolunu mu seçeceksin? Bonhoeffer'in bize bıraktığı asıl soru şudur. Yeterince zeki miyiz? Değil. Düşünmek zorlaştığında, düşünmeye devam edebilecek kadar kararlı mıyız? Zihinsel teslimiyetin ödüllendirildiği bir dünyada dikkatli ve bağımsız düşünmek en radikal eylemlerden biridir. Ve işte sana bu hafta küçük ama güçlü bir meydan okuma. Güçlü şekilde inandığın bir görüşü seç. Ve bu görüşe karşı en iyi argümanları sadece otuz dakika boyunca araştır. Kendini yıkmak için değil, düşünmenin hakkını vermek için. Bonhoeffer'in uğruna can verdiği cesareti gündelik yaşamında pratiğe dökmek için. Eğer bir inanç dürüst bir sorgulamadan sağ çıkıyorsa, ona artık daha sağlam bir güvenle tutunabilirsin. Ama eğer çıkamıyorsa, bu inanç ile hakikat arasındaki farkı anlaman için bir fırsattır.
Çünkü insan onurunun geleceği Bonhoeffer'in sorusuna hep birlikte nasıl cevap verdiğimize bağlı olabilir. Bu video sana kesin bildiğini sandığın bir şeyi sorgulattıysa bu bir zayıflık değil. Bu entelektüel cesaretin başlangıcıdır. Bu videoyu düşünmekten korkmayan biriyle paylaş. Çünkü zihinsel teslimiyetin ödüllendirildiği bir çağda dikkatli düşünmek en güçlü direniş biçimidir. Ve unutma, her defasında merakı kesinliğe, kanıtı duygulara, dikkatli düşünmeyi hızlı tepkilere tercih ettiğinde sadece kendi zihnini korumuyorsun. Yapay aptallık çağında insan bilgelik ihtimalini de savunuyorsun. Peki, bu hafta sorgulamaya gönüllü olduğun bir inancın ne? Yorumlara yaz. Ve gel birlikte söz verelim. Herkes düşünmeyi bıraktığında bile sağlam durabilen insanlar olacağız.